Allah Celle ve Ala Hazretleri canlıları üç türlü yarattı. Üç türlü yarattı canlıları. Bir canlı var ki Allah ona sadece akıl verdi. Nefis vermedi ona hiç. Ona sadece akıl verdi, nefis vermedi hiç. Bunlar hangilerdir? Melekler. Meleklerde nefsani duygu hiç yoktur. Akıl vardır onlarda. Onlar hep doğruyu görürler. Hep doğruyu görürler. Kârlı işi görürler. Canları kötülüğe meyletmez çünkü Allah onlara nefis vermemiştir. Bir canlı yarattı. Allah Celle Celaluhu onlara akıl vermedi. Sadece nefis verdi. İçgüdü verdi. Bu da hayvanlardır. Hayvan neyi düşünür? Yemeği, içmeyi, karnını doyurup yatmayı düşünür. Başka bir, yani nefsani duygularından başka hiçbir derdi yoktur. Yok efendim bizim çocukların istikbali ne olacak, geleceği ne olacak? Yok şu ne olacak, bu ne olacak, olaylar nasıl cereyan edecek? Bunları düşünmez ki. Sabahleyin ineği affedersiniz salıverirsiniz bayıra meraya. Akşama kadar otlar, yatar, kalkar, otlar, yatar, kalkar, akşam evine gelir. Ahırına gelir. Yarın tekrar öyle. Gelecekle ilgili herhangi bir endişesi yoktur o. Günübirlik yaşamayı bilir. Karnı doydu mu tamam. Karnı acıktı mı bağırır. Ba diye bağırır. Gelin yedirin beni der. Şimdi Allah Celle Celaluhu hayvanlara ne vermiş? Nefis vermiş. O sadece isteklerine bakar. Canı ne arzu ederse onu bulmaya çalışır. Sabahleyin yuvasından kalkan kuş ne için uçuyor? Karnını doyurmak için uçuyor. Yavrularının da rızkını Allah ona temin etmeyi verdiği için içgüdüsünde yavrusunun rızkını getirmek de vardır. O duyguyu da ona Allah vermiştir. Değil mi? Çünkü o yavrunun da rızkını kim tekeffül etti? Allah tekeffül etti. Şimdi dostlar bir üçüncü varlık vardır ki o da insandır. Allah Celle Celaluhu insana meleklere verdiği akıldan verdi, hayvanlara verdiği nefisten verdi. Hayvanlara sadece nefis verdi, meleklere sadece akıl verdi, insanlara gelince hem nefis verdi hem akıl verdi. İnsanların bir tarafına bakarsan meleklere verilen akıl var, bir tarafına bakarsan hayvanlara verilen nefis var. Eğer insan aklı ön plana çıkarır, hayatında aklı hakim kılarsa, nefsini bastırırsa o meleklerden daha üstün oluyor. Niçin? Çünkü melek ibadet yaparken kaygan zemin yok onda. Ayağının kayacağı yer yok. Ayrı bir duygu yok. Karnım acıktı, yemeğe ihtiyacım var. Yok. Evleneceğim, paraya ihtiyaç var. Yok öyle bir şey. Çocuklar ne olacak? Yok öyle bir ihtiyaç. Kış geldi üşüdüm. Yok öyle bir ihtiyaç. Yaz geldi ısındım. Yok öyle bir sıkıntı.
Meleklerin gece gündüz leylen ve nehara herhangi bir beşer, bizim sahip olduğumuz beşeri ihtiyaçlardan herhangi bir ihtiyacı yoktur. Gelecekle ilgili endişesi yoktur. Sadece rükuda olanlar var. Ömrü boyunca hep rükudadır. Beli hiç ağrımaz mesela. Devamlı secdede olan vardır. Hiç yorulmaz. Cenab-ı Hakk'ın Celle Celaluhu kendilerine verdiği görevleri harfiyen yerine getirirler. Hiç yorulmazlar ve de hiç usanmazlar. Şimdi insana gelince, eğer insanda akıl tarafı ağır basarsa, ibadetini yapar, kulluğunu yapar, haramlardan uzaklaşırsa melekten üstün oluyor. Niçin? Çünkü insanoğlu bunu yaparken bir taraftan şeytan ona havlıyor, bir taraftan nefis ona havlıyor. Ayağını kaydırmaya çalışıyor. Bütün bunlara rağmen eğer aklını hakim kılar, karına olan şeyleri yaparsa Mevla ona sen pehlivansın diyor, sen kazandın diyor, sen şampiyonsun diyor. Rabbim her birimizi son nefesimize kadar kazananlardan eylesin.